Etmesidir. Cumhuriyete karşı Türkiye düşmanlığını itiraf eden Mahir Ünal'ın 20 yıldır Cumhuriyetimiz sayesinde iktidarda olan AKP hükümetinin Grup Başkan Vekilidir. Üstelik de Cumhuriyet ve Türkiye düşmanlığı itiraf etmek için seçtiği kitle, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyete emanet ettiği Türk gençliğidir. Elbette bugün burada uzun uzun Cumhuriyet kazanımlarıyla ilgili tarih dersi verecek değiliz. Ancak bir namus ve şeref dersi vermeden de geçemeyeceğiz. Cumhuriyetimizin harf devrimi, dil devrimi ve aydınlanma mücadelesi, bilimi, eğitimi bir azınlığın ayrıcalığı olmaktan çıkartıp tüm milletimize kazandırmıştır. Bu devrimlerle millet bilincini kazandık, emperyalizmin her türlü saldırısını def ettik. Cumhuriyetimize karşı içeriden ve dışarıdan gelecek tüm saldırılara karşı da yine bu devrimlere sıkı sıkıya bağlanarak tutunacağız. Cumhuriyetimizin hepimizin bildiği üzere anti-Kemalist, karşı devrimci zihniyet gerek memurları ile, gerek valileriyle, gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki uzantıları ile her seferinde toplumumuzun nabzını ölçmek için benzeri cümleler kuruyor. Ancak Kocaeli Valisi örneğinde de gördüğümüz gibi bu girişimlerin sonucu sadece U dönüşüdür. Bu dönüşlerde de en büyük pay ise bugün burada toplanan siz değerli vatanseverlerin korkmaksızın kararlı ve onurlu duruşudur. Yargının ülkemizde geldiği umutsuz durum elbette bizleri kaygılandırıyor. Ancak Cumhuriyetimize karşı işlenen suçların en azından günümüzde kayıt altına alınması, ileride yeniden inşa edilecek olan Atatürk Türkiye'si için büyük önem kazanmaktadır.